Terör örgütü P K K'ya Türkiye'de son kışını yaşatmak için güvenlik güçleri operasyon üzerine operasyon düzenliyor. Jandarma ve polis Eren operasyonlarının dokuzuncusunu Hakkari'de başlattı.
Kar kalın, hava şartları çetin. Güvenlik güçleri ne kalın kar tabakasına ne hava şartlarına aldırdı. P K K'ya son kışını yaşatmak için dokuzuncu Eren Operasyonu'na başladı. Türkiye'nin en genç terör şehitlerinden Eren Bülbül'ün adını taşıyan Eren Operasyonlarına bir halka daha eklendi. İçişleri Bakanlığı Hakkari'de Eren dokuz Kazan-Han Operasyonu'nun başlatıldığını duyurdu. Kazan Vadisi ve Han Yaylası'ndaki operasyona jandarma komando, özel harekatçılar ve polis özel harekatçılarla güvenlik korucularından oluşan iki bin iki yüz on sekiz personel katılıyor. Bölge güneyde Çukurca ilçesi ve Üzümlü'yle, kuzeyde Hakkari il merkezi Buzul Dağları ve Kavaklı bölgesinin tam ortasında kalıyor. Kuzey Irak'tan teröristlerin kolay geçiş noktası olarak kullandığı yerlerden biri olması açısından alan kritik öneme sahip. Helikopterlerle bölgeye inen Mehmetçik, beyaz kamuflajlarla zorlu şartlarda P K K'lı teröristleri arıyor. İkinci hedefse terör örgütünün kış lojistik yapılanması. Son olarak iki bin yirmi Aralık ayında bölgede arama tarama faaliyetleri yürüten Mehmetçik, çok sayıda terör örgütü cephaneliğini imha etmişti. on bir Ocak'ta başlatılan Eren operasyonları, teröristlerin daha önce izinin bulunduğu her yeri kapsıyor aslında. Diğer Eren operasyonları Tendürek, Lice, Ağrı, Karlova, Varto, Bagok, Mergelo, Mercan ve Munzur'la Amanoslar'da hali hazırda devam ediyor.